Yeni bir konuğumuz var sevgili seyirciler. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Şahin Bozdoğan'la bir, bir araya olacağız. Sayın Bozdoğan'ın da duygu ve düşüncelerini aldıktan sonra ana haber bültenine geçeceğiz. Bugün Hatay'da ne oldu, bölgede ne oldu diye merak edenler ana haber bültenine elbette kilitlenecekler. Ve sevgili seyirciler, az önce de ifade ettiğim gibi Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Şahin Bozdoğan şu anda aramızdalar. Sayın Bozdoğan, hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ediyorum.
Evet efendim, Bağımsız Türkiye Partisi e, Türkiye'deki siyasi kurumlar arasındaki yerini kısa sürede sağlamlaştıran bir siyasi parti. Bu nedenle e, önemli bir siyasi parti, önemli açıklamaları da imza atıyorsunuz gerek sizler gerekse genel başkan düzeyinde. Efendim, son dönemlerde e, Türkiye geneline baktığınızda işte bir takım gelişmeler yaşanıyor.
Evet.
Kimisi buna ağaç diyor, kimisi ya hayır bu ağaç değil, işte e, polisin o sert tutumu sonrası insanlar bu şekilde isyan etti. O ağacı korumaya çalışan kişiler, e, kişilere yapılan sert müdahale sonrası bu alanlar bu şekilde doldu. Kimileri diyor ki hayır bu önce ağaçtı, daha sonra boyut değiştirdi. Sayın Başbakan'ın uzlaşmacı olmayan tutumu nedeniyle biz bu hale geldik. Herkes bir şey koyuyor. Acaba Bağımsız Türkiye Partisi bunun adına ne diyor?
Şimdi efendim, e, öncelikle teşekkür ediyorum. Tüm izleyenlerimize hayırlı akşamlar diliyorum. E, bütün söylenenler doğrudur. Başlangıç ve sonuç itibariyle. E, biz e, Bağımsız Türkiye Partisi olarak e, insanımızın her noktada e, olan ihtiyaç ve sıkıntılarını e, topyekün ifade etme hali olarak bunu görüyoruz.
Evet.
Çünkü e, doğa çok önemli insanlık için.
Doğru.
E, her sistemde, her programda muhakkak çevre ön plana çıkarılmıştır. E, bundan beraber e, insanların ihtiyaçları çok önemli. E, şimdi ağaçla başlayan süreçte e, insanlarımız kendilerinin e, o ihtiyaçlarını, işte kimisi baskı, efendim kimisi işsizlik, e, kimisi e, gelir e, dağılımındaki dengesizlik, efendim yetersizlik, efendim bu gibi durumları topyekün. Çünkü bir bütün toplumu ilgilendiren, yani ağaçla, ağaçta toplumu ilgilendiren diğer konularda. E şimdi ön plana e, ne çıktı? Ağaç var, insanlar var ve insanların elinde tencere, tavalar var.
Şimdi haliyle insanımız kendini ifade ediyor.
Hı hı.
Bundan beraber e, elbette e, bir e, söylem bazının ötesinde e, ciddi bir e, tepki ama bir baskıcı tepkiyle de muhatap. Yani söylemin getirisi olan bir tepkiyle muhatap.
Yani bu insanların alanlara inmesinin nedenini siz biraz buna mı bağlıyorsunuz? Yani e, anlaşılmadıkları yönünde bir izleniminiz var anladığım kadarıyla.
Kend, an, anlaşılmadı e, ve kendini ifade etmeye de fırsat bulamadı. Şimdi fırsat verilmedi.
Ya da fırsat verilmedi.
Şimdi beklentileri kimlerden? Elbette ki siyasilerden. Çünkü her şey siyaseten şekilleniyor ülkelerde. E, doğal olarak e, iktidar olarak baktığında ihtiyaçlarına bir cevap alamadı. Muhalefet olarak baktığında hakeza yine bir cevap alamadı. E, aralarında dün olduğu gibi bugün de bir e, kavga, birbiriyle ataşma, e, vatandaşa hizmet edeceği vatandaşın efendim ihtiyaçlarını efendim karşılama hususunda herhangi bir çözüm maalesef ortaya koymadı. Sürekli bir didişme var. O ona laf atıyor, o ona laf atıyor.
Hı hı.
E, öyle bir hale geldi ki bu çok seviyesiz hale geldi.
Peki bazı kesimlere göre e, diyorlar ki yani vatandaşın, e, halkın daha doğrusu, hani diyorsunuz ya e, bir kesim laf atıyor, diğeri cevap verene laf atıyor.
Evet.
Yani halkın, göstericilerin haklı talepleri var. Bu manada laf da atabiliyorlar. Ama Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın böyle bir hakkı yok diyorlar. Ülkeyi yöneten biri olarak laf dalaşına girmemeli.
Şimdi
E, Bağımsız Türkiye Partisi nasıl düşünüyor bunu?
doğrudur. Şimdi liderimizin bir sözü var. Ee, devleti bir aile olarak düşünür milleti.
Evet.
Dolayısıyla şunu demiştir. Hangi anne baba vardır ki? Yani yaramaz bir çocuğu atar mı? Ne yapar?
Atmaz.
Ona nasihat eder, kucaklamaya çalışır, dua eder, ıslah olsun, yola gelsin efendim ve bütün çalışmalarında e, o ailesinin huzuru, mutluluğu, rahatı, e, geleceğe güvenle bakması içindir der.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla Bağımsız Türkiye Partisi'nin ana misyonu budur. Milletimizi, aziz milletimizi bir aile formatında ele almaktadır ve oluşturduğumuz projelerde zaten bunun ispatıdır. Merkezinde insan ve o insanın maddi ve manevi tüm ihtiyaçlarının karşılanması.
Karşılama. Peki Sayın Bozdoğan, e, süremiz çok kısaldı şu anlamda.
Evet.
Aslında sizi daha uzun almayı düşünüyordum ama Sayın Rektörümüzle olan programımız biraz uzun sürünce ana haber bültenine de geçeceğim. E, son olarak şunu sizden rica edeceğim.
Evet.
Eğer Bağımsız Türkiye Partisi bugün iktidar olsaydı yaklaşımı ne olurdu alanlarda bugün toplanan milyonlara?
Şimdi şunu peşinen söyleyeyim. Ee, Bağımsız Türkiye Partisi iktidar olmuş olsaydı şu anda alanlarda bulunan kardeşlerimiz Davul zurnayla halay çekiyor olurlardı.
Hı hı.
Niye? O mutluluklarını ifade etmek için orada bulunacaklardı.
Tam tersine şikayetlerini değil, mutluluklarını.
Bakın, elbet elbette şimdi e, yani bu nedir ya, bunların ihtiyacı nedir diye sorulacağı, nerede bir eksiğimiz var ki bu insanlar bu tepkiyi ortaya koyuyor e, deneceği yerde tam tersi aşağılanıyor. Yani kaşınıyor bir noktada.
Hı hı hı.
E, şimdi bu kabul edilir bir şey değil. E, Bağımsız Türkiye Partisi'nde bugün ne diyor? Tava çalıyor. E, siz her ay Devlet İstatistik Kurumu'na araştırma yapıyorsunuz ve geçim endeksini açıklıyorsunuz. Ne diyorsunuz?
Hı hı.
İşte bu ay açlık sınırı bin küsür lira. Fakirlik sınırı üç bin sekiz yüz lira.
Hı hı.
E, genele baktığımızda yüzde seksen insanımızın geliri açlık sınırında ve daha altında. Özellikle askeri e, geçime baktığımızda. E, şimdi insan hakkını aramak için çıktığında sen kışın zahmeresinde bunu havuza sokuyorsun. Tomalarla üzerine efendim su sıkıyorsun. Ne için? Bu insan hakkını istiyor. Kaldı ki bakın e, anayasamız her şeyi teminat altına almıştır. Bu beğenmediğimiz anayasamızda dahi efendim otuz altıncı maddeye göre herkes gösteri efendim yapma hakkına, kendini ifade etme özgürlüğüne sahiptir. İzin alma mecburiyeti de yoktur.
Evet. Doğru.
Şimdi e, Bağımsız Türkiye Partisi ne diyor? Kardeşim devlet baba devlettir ki e, Atatürk'ümüzün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vasfı özelliği budur.
Doğru.
Şimdi bir yandan da özür dilerim.
Peki.
Şimdi bu baba, baba devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en önemli özelliği de nedir?
Estağfurullah, buyurun.
Yurtta sulh, cihanda sulhtur. Kavga değildir.
Hı hı hı.
Kavga değildir. Ama e, şimdi sıfır sorunla çıktığımız yolda bugün komşunun suali komşudan sualacak, sorulacak inancına sahip olan bizde bir tane dostumuz kalmadı. Komşu olarak.
İç politikada olduğu gibi dış politikada da sorumluyuz.
Evet, maalesef.
Onu anlatıyorsunuz yani.
E, elbette şimdi bu yurt içinde de e, sen e, kendi insanına bu bakış açısıyla bakmaya devam edersen, efendim, bu söylemlerle e, devam edersen e, bu nereye kadar? Elbette bu insan efendim bir noktaya gelecektir.
Evet.
O sabrı, o baskılara bir cevap vermesi gerekiyor.
Peki. Peki Sayın Şahin Bozdoğan, her, bütün konuklarımızdan bunu alıyoruz. Son olarak burada alanlarda yer alan insanlara, gerek ilimiz Hatay'da gerekse diğer illerimizde yer alan insanlara ne söylemek istersiniz burada?
Evet. Ben şimdi efendim dün akşam da buradaydım.
Evet.
E, akşam saatlerinde insanımızın akın akın yollardan efendim işte şahit oldum.
Olduğuna şahit oldunuz. <laughs>
Alana indiler. E, bir müddet sonra İstiklal Marşı'nı duydum.
Evet.
Ellerinde bayraklarla indiler ve İstiklal Marşı'nı okudular.
Her gün okunuyor İstiklal Marşı efendim.
Ellerinde Türk bayrakları vardı. Yani kendilerini herhangi bir ideoloji, herhangi bir siyasi, siyasal yapı olarak ortaya koyuyor.
Evet, doğru.
Ben vatandaşım diyor. Benim sorunlarım var diyor. Bir, bizim efendim siyasiler olarak bu sorunlara eğilmemiz, cevap vermemiz gerekiyor. Vatandaşımızdan bizim istediğimiz itidaldir. Efendim herhangi bir provokasyona fırsat vermemeleridir.
Evet.
Çünkü e, geçmiş şey dönüp baktığımızda toplumsal olaylar e, bir takım çevreler tarafından e, o ihtiyaç sahiplerinin aleyhine kullanılmıştır.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunlara çok dikkat etmek gerekir. Şimdi ülke bölgemizde Arap Baharı ile başlayan Büyük Orta Doğu Projesi'nin efendim ikinci stratejik ayağı uygulanmaktadır. Efendim Mısır'da, işte Libya'da, bugün Suriye'de efendim cereyan eden hadiseler e, bu Büyük Orta Doğu Projesi'nin Arap Baharı versiyonudur. E, eğer biz halk olarak kendi haklı isteklerimizi,
Arap Baharı, Arap, Arap Baharı, hani Türk Baharı diyoruz ya, iki bin ikide oldu diyor Sayın Başbakan.
evet, şimdi şimdi iki bin ikide oldu ama şu anda
O geçti diyor Türk Baharı. Hayır oldu derken yani A K P işte iktidara geldi, o zaman oldu o bahar diyor.
evet, evet o zaman oldu.
<laughs> Kabul ediyor musunuz yani?
Dolayısıyla doğrudur yani ülke ülke yöneticilerinin efendim Amerika muhibi olması gerçekleştiriliyor.
He, he, he.
Yani Başbakanımız ne diyor? Ben Amerika muhibiyim ki kendisinin bu peşinden dediğiniz gibi açıkladı ve Büyük Orta Doğu Projesi, sizin Büyük Orta Doğu eş başkanı ve burada da bir görevim var demişti kendisi.
Öyle, öyle mi diyor? Ha, Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olması münasebetiyle. Evet doğru dedi.
Kendine bir görev görev verilir kim tarafından ve dolayısıyla Arap Baharı'nı ve Türk Baharı'nı başlattık dediğine göre de efendim kendi kendini teyit et, ihbar ediyor ve teyit etmiş oluyor.
Doğru. Doğru. İhbar mı etmiş oluyor?
Ee, ama e, şu anda görünen o ki işte Amerikan falan demeçlerine baktığımızda Rusya ile anlaşması neticesinde biz artık Suriye'deki işte bu e, savaşı durdurmak istiyoruz. E, bu noktada işte Avrupa'nın serbest bıraktığı e, ambargoyu e, bunu önlemeye çalışacağız vesaire e, söylemleri biliyorsunuz haberlerde geçiyor. E, bu da e, Sayın Başbakan'ın görev verilenler tarafından görevinin sona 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 erdirildi, sona erdirildiği ki kendi etrafındaki e, en yakın arkadaşlarının söylemleriyle kendi söylemlerinin çelişmesi de en yakın arkadaşların kendi yerine talip Olduklarını, kendisinin de artık görev bittiği için bir görev değişikliğine hazırlandıklarını gösteriyor diyorum ben.
<laughs> Değiştirildiği mi? Sona erdi ya da değiştirildi. Hı. Evet. Peki Sayın Genel Başkan, çok çok teşekkür ediyorum yayın konumuz olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, bugün Gündem Özel'de önce Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüsnü Salih Güder'le bir arada olduk. Hemen ardından zamanımızın kısa olması nedeniyle e, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Şahin Bozdoğan'ı aldık. Onunla da bitirdik.